Ediyorum, değil mi?
Evet.
Öncelikle soruyorum. Ne var sizde şu an kalıcı olan yüzünüzde?
Dip liner var, microblading var. <laughs>
Gerçekten mi? Dip liner, önce bir dip liner anlatın isterseniz. Nasıldır? Örneğiyle de görelim sizde bunu.
Şöyle, ben eyeliner'ı tavsiye etmiyorum.
Evet.
Önce bunun nedenini anlatayım.
Tamam.
Çünkü kalıcı bir şey.
Hı hı.
Kalın oluyor. Makyajsız gezmek istediğiniz zaman makyajsız gezemiyorsunuz.
Evet. Her zaman bir gözünüz üzerinde bir siyah kalem var.
Ama dip liner, evet, bence hoş değil. Ama dip liner hani sanki böyle doğuştan sürmeli insanlar olur ya, o edayı yaratıyor ve yaptığınız makyajda derin bakışlar elde ediyor.
Ha, çok güzel.
O yüzden dip liner'ı her zaman daha kirpik dibine doldurmak için.
Yani dip deyince tam kirpik dibine
Aynen öyle. Bence en güzeli. Ya her şeyin en doğalı en güzel zaten.
nasıl bir ifade yaratıyor sizce?
Bence çok daha derin ve anlamlı ifadeler.
Hı hı.
Bakışlar bile değişiyor otomatikman.
Evet.
Yaptığınız makyajda bile fark yaratıyor.
Peki nasıl yapın?
Şöyle, işlem süresi yaklaşık bir yarım saat, bir saat kadar sürüyor.
Tamam.
Ondan öncesinde de uyuşturuyoruz. Microblading kadar acımıyor bile göz, hatta hiç.
Tamam.
İğneyle uygulanan bir, evet bir kremle uyuşturuyoruz.
Bir kremle mi uyuşturuyorsunuz?
%25 orantıda bir krem. İğneyle yapıyoruz işlemi de. Ama acı hiç yok diyebileceğim kadar az. Çok enteresan. Kaş acıyor ama göz acımıyor.
Çok enteresan.
Bu herkes de böyle.
Hı hı.
İki turdan oluşuyor. 11
Kirpik dibine nasıl bir malzemeyle?
pigmentasyonlu boyalar var. Zaten siyah tercih ediyorum ama kahverengi isteyen de oluyor. Çok önermiyorum ben kahverengi.
Evet.
Çünkü çok çabuk siliniyor kahverengi gözden.
Hmm.
Siyah, direkt siyah kullanıyoruz ve kirpik dibine çok ince bir şekilde geçerek işlemi bitiriyoruz. Bir 15-20 gün sonra tekrar ikinci turu var. Çünkü tutmayan yerler oluyor.
Oluyor. Onu tekrar yapıyorsunuz.
Evet.
Böyle gözünüzün dibinde incecik, çizgisi belli olmayan ama göze bir derinlik veren bir ifade.
Aynen öyle. Evet. Kesinlikle.
Şimdi tabii bu ne zaman güzel? İşte duştan çıktınız, denizden çıktınız.
Kesinlikle.
Değil mi?
<laughs> En güzeli o.
Yazın makyajsızsınız. Şöyle gözünüzde hafif bir buğulu, puslu bir bakış oluyor.
Evet.
Erkeklerin de yaptırdığını duymuştum ben bunu.
Evet, yaptıranlar var.
Özellikle değil mi? Etkili konuşma yaparken gözlerin anlamı düşünülünce bunu herkesin çok...
Evet.
Çünkü belli olmuyor.
Doğu erkeklerinde zaten bu daha çok var. Olmayanlarda zaten evet.
Ha, sürmeli gözler. Değil mi?
<laughs> Evet, aynen öyle.
Hmm. Peki şöyle gözlerinizi kapatabilirsiniz. Görebilir miyim sizin dip liner'ınızı?
Tabii görebilirsiniz. Ya aslında kapatınca belli olmaz ama açınca tabii.
Şu kamera sizin. Açınca mı belli oluyor? Şu an gözünüzde eyeliner de var mı aynı zamanda?
Hayır, yok.
Evet. Bir kapatabilirsiniz, şu an kamera size yaklaştı.
Eyeliner kapatıyorum.
Evet. Sevgili güzellik uzmanımız Cansu Yılmaz'da bir dip liner var. Şu an görüyoruz.
Evet.
İncecik
Açınca daha çok belli olur. Kapatınca hiç belli olmaz.
olmuyor. Ne kadar zamanda önce yaptınız?
Tabii. Bir yıl kadar oldu. Ki 5 yıl dayanıyor zaten. 4-5 yıl dayanıyor.
5 yıl sürmeli geziyoruz. Peki başka önerdiğiniz bir başka teknikte microblading, kıl tekniğiyle yapılan kaşlara yapılan uygulamalar.
Aynen öyle. <laughs> Evet.
Şimdi bu çok ilgi çeken bir şey.
Kesinlikle.
Programımızda da biz uygulamalı da yapıyoruz fakat şu anda yasak olduğu için bütün bu işlemler biraz sizin üzerinizden konuşmak istiyorum.
Aynen öyle.
Nasıl bir şeydir? Biraz kaşınızı görebilir miyim? Siz de microblading ay ne kadar güzel.
Tabii şöyle göstereyim.
Kalın kaşlarınız var.
Evet. <laughs>
Kalın olmasına rağmen yine de microblading kıl tekniği uyguladınız.
Evet, çünkü benim kendi kaşım seyrek ve kül rengidir, kendi kaş rengim. Bu yüzden microblading yapmadan önce kalın olsa da yokmuş gibi görünüyordu.
Evet.
Bu yüzden tercih ettim. Hiç olmayan kaşlarda da olabiliyor ama kendi kaşınız mümkün olduğunca varsa onun altında duran microblading daha doğal ve güzel duruyor.
Hı hı.
Microblading'de dikkat edilmesi gereken çok önemli kurallar var. Birçok mağdur insanı görüyoruz günümüzde. Önemli olan pigmentasyonu doğru ayarlamak. Cilt rengi çok önemli. Yani kişinin ten rengini doğru tespit etmek lazım. Bunu gözaltı ve bıyık bölümümüzden tespit edebiliriz. Eğer yeşillik varsa ciltte ana tonu kahverengi seçip yeşilden de biraz destek almak, yani küllüden biraz destek almak lazım.
Tabii.
Direkt hani kahverengiyle çalıştığımız zaman o kaş kızarıyor, işte grileşmeler görüyoruz, yeşermeler görüyoruz.
Evet.
Bunların hepsi, evet, bunların hepsi yanlış boya karışımından veya tek renk kullanımından.
Evet, o da pek doğal durmuyor, değil mi? Ha, mutlaka karışmalı boyalar.
Cilt rengini tespit edip kesinlikle cilt rengini doğru tespit edip ona göre boya karışımı yapmak.
Biraz tecrübeyle herhalde bağlantılı oluyor bütün bunlar.
Evet, aynen öyle. Kimya biraz.
Birazcık da kimya.
<laughs>